Evet, şimdi lanet olası sasa, olası sası, lanet olası sasa, la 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 la. Akıl sesini yapacağım. Allah ben de yaptım şimdi. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Akıl sesini çok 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 yaptım. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Evet, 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 evet. Çok kötü. Neyse, bütün video boyunca o saçma sapan alet lanet leş bitti. Hemen bugün oyunum serisine başlıyor. Evet, oyunumun update dördünü tanıtacağım bugün. Açıklamada yazıyor, evet. Yeni, yeni zombi ayası, yeni zombi aya map'i geldi. Yeni parkur geldi ve oyuna silah eklendi. Oyunda normalde silah yoktu. Niye yoktu? Ben de bilmiyorum. Niye yok? Geldi işte. Yoktu, geldi. Manava gitmişti de geri döndü herhalde. Manava, manava gitmişti, geri döndü. Tö tö tö. Abi akıl sesiyle konuşamıyorum. Ama ya akıl sesi bebek sesi gibi. Tam da yapamıyorum da hayırlısı. Gel hemen abi loot yapalım. Hemen silahımı alalım. Yağma. Kendi mekanımı yağmalıyım. Bakın bu küçücük bu dev gibi. Bu küçücük bu dev gibi. Bu küçücük bu dev gibi. Aralarındaki farkı anladınız mı? Küçücük dev gibi. Yok ha. Küçücük dev gibi. Ben akıl sesini söyleyeyim ha. Harbi söyleyeceğim. Şimdi, şimdi, şimdi. Ha, yok, yokmuş. Bir şey oldu sandım parkurda. Ee, bu yine parkur devri zombi araya giden saçma lanet olacısı sıvı hıyarlı hıyarın önde giden ninin parkur yaparken söveceğim. Siz bunu yapın abi, ben yoksun. Siz artık <laughs> yaparsınız bir şey. Yapılıyor, yapmıştım bir kere. Evet abi, geldim lanet ol. Allah seni bildiği gibi yapsın Furkan. Buraya niye bunu koyuyorsun lan? Evet arkadaşlar, Furkan gelmiş. Buraya elektrik değil. Ben konuşmasam da olur. Evet, böyle volkan volkan var. Tamam, neyse biz şimdi bir uçalım ve yine siz portaldan geçin, ben uçacağım. Biz de de uçabiliyor. Tamam abi, şimdi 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 yine parkurumuzu göstereyim. Anfeler, anfeler abi, anfeler. Ya Furkan bir git var, vurma ya. Bak geldim. Bak vurma. Vurma ya. Akıl sesiyle zaten anlamıyor desem bizi konuşmuyoruz. Konuşsak da şu anda zaten abi anlamaz akıl sesini.
İki nokta fly enter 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 on fly on fly aldım, geldim. Furkan'ın ağzını kıymaya girdim abi. Nerede lan o Furkan? Nerede oğlum? Hadi. Hadi oğlum, video baskın yapıyor. Ya bu uçak uçak oyundan çıkmış. Uçak uçak açıyor diyecektim abi. Ben kendime böyle içecek şarjı ah kendine öyle yaparsın. Evet, şimdi öndeki son kılıcımız, evet abi. Allah seni bildiği gibi yapsın Furkan. Seni seni kıyetten atmak iyi olmuş. Abi onu niye yeşil yapıyor ya? Ee, arkadaşlar Furkan'la oyun yapıyorsanız boş verin. O oyna, oyna düzgün oynar da düzgün yapamaz. Bunu boş ver. Düzgün oynuyor Furkan'la ama düzgün yapamıyor. Onu yeşile boyamak ne abi ya? Update dördü yaparken fark etmedim. Fark ettim. Siyah burada bunu. Evet aldık abi. Bu ne? Yemiş. E, e, ağzını böyle. Ha dur, öndeki bütün eşyaları toplayayım ben. Siyah takımda var. Evet, bu beyaz, öteki kahverengi. Öteki siyah olacağını düşündüyseniz yanlış düşündünüz. Niye? Çünkü yapımcı olarak tam bir safım, evet. Aslında bunu Furkan yaptı şarkıyı. O yüzden zaten çok fazla. Bütün lootlarımız, loot alışmışım eskiden çok zengin. Evet. Buradan, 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 buradan falan. Bu abi örnek çıktığında. Örnek çıktığında yanlıştı. Bu update üç. Ve bu da update iki. Update ikide abi silahları geçti. Neyse bu video kısa oldu abi. Baba.